Nesillerimizi eğer eserleri korumak adına bir kültürle yetiştirmezsek bu nesillerimiz ecdadın yapmış olduğu bu eserleri tahrip eder, kıymetini de bilmezler. Bundan dolayı sorun burada başlıyor. Çocuklar yakalandı, tespit edildi, emniyete, adliyeye müracaat edildi ama bunlar çözüm değil. Çözüm kökten herkesin bu eserleri koruması, kollaması lazım. Ve hamdolsun biz yıllardır bir sıkıntı içerisindeydik. Bu duvarlara yapılan yazıların silinmesi bayağı masraflı ve sıkıntılıydı. Şimdi biraz daha kolay bir çözünür yol bulundu. O da inşallah Türkiye'ye böylece yayılır. Taşı önceden ıslatıp çürümesine engel olacak şekilde boya çürütme malzemesi kullanılarak şu andaki bu işlem eserimizi tekrar temize çıkarıp kullanılır ve istifade edilir hale getirmektir.